Bizler şunu bilmek durumundayız ki bizler Allah Celle Celaluhu tarafından yaratılmış ve ruhunu üflediği varlıklarız. Ve bizler Allah'ın bize gösterdiği merhameti etrafımıza göstermekle mükellef olan kullarız. Allah Celle Celaluhu'nun bu merhametini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle beyan ediyor. Allah Celle Celaluhu kendisinde olan merhametin %1'ini, yani bir parçasını insanoğluna vermiş, 99'unu yanında bırakmıştır. O merhamet sayesinde siz birbirinize merhamet etmektesiniz ve o merhamet sayesinde at yavru emzirirken ayağını kaldırıp onun ezilmesini engellemek için ayağını kaldırarak merhamet göstermesi Allah Celle Celaluhu'nun merhametinin tezahürüdür diyor. Ve sizler müminler olarak, kardeşler olarak öyle olmak durumundasınız ki diyor, bir vücudun azaları gibi olmalısınız. Nasıl ki vücudun herhangi bir yerinde bir sıkıntı ortaya çıktığı zaman bütün vücut acısını hissediyorsa, siz de müminler olarak öyle olmak zorundasınız diyor. Ve insanlara merhamet etmeyen merhamet görmez diyor Rabbim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ettiği bu hususu Allah Celle Celaluhu ve adi'ullaha ve rasule leallekum turhamun. Allah ve Resulüne itaat edene merhamet edilir diyor. Bize düşen nedir? Müminsek önce Allah ve Resulünün emirlerini bileceğiz. Bildiğimizi uygulayacağız ki Rabbim bize merhamet etsin. Bedbaht kimse odur ki diyor Allah Resulü, başkasına merhamet etmeyen, kendinde büyüklük bulunan, gurur ve kibir abidesi, her şeyi biliyorum havasıyla hareket eden kimselerdir diyor. Allah Celle Celaluhu bizleri yaratırken ne olarak yarattı? Hiçbir şey bilmez halde yarattı. Dünyaya geldiğimiz zaman hiçbir şeyimizi ifade edemeyecek bir pozisyonda geliyoruz. Halbuki diğer varlıklar, hayvanlara baktığımız zaman nedir? Doğdukları gibi ne yapılacağı onlara öğretilmiş. Belli bir çizgi içerisinde gider gelirler. İnsanoğlu doğduğunda hiçbir şeyi yapamaz haldedir. Annesinin babasının merhametine ihtiyaç duyar ve her şeyi ağlayarak ortaya koyar. Biz böyle aciz olarak bu dünyaya geliriz. Rabbim tarafından bize merhamet edildiği için zamanla her şeyi öğreniriz ve o kadar öğreniriz ki günü gelir Allah'ın ayetlerine karşı gelecek, Resulüne itaatsizlik edecek pozisyona geliriz. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere her hadis-i şerifinde, hayatın her anında insanın aciz bir varlık olduğunu hatırlatır. Allah Celle Celaluhu acizliğini insanın örnekler vererek, kıssalar vererek ortaya koyar.
Karun'a bakın, Firavun'a bakın, Nemrut'a bakın. Hayat istedikleri gibi giden, hiçbir sıkıntı yaşamayan tiplerdi bunlar. Öyle ki Nemrut'un hiç başının ağrımadığı söylenir. Çünkü baş ağrısı nedir bilmeyen, çile nedir bilmeyen bu insanlar zamanla kendilerini her şeyin sahibi, hatta ilahı ilan edecek kadar öteye gitmiştir. Ama sonuç merhamet etmeyen, kendisinde büyüklenme örnekleri ortaya koyanlar hüsrana uğramışlardır. Ve bu hüsrana uğrarken de Allah Celle Celaluhu onları yok etmek için ordular da göndermemiştir. Altından dağlar da ortaya koyup karşılarına düşman da dikmemiştir. Onları en zelil şekilde yok etmiştir. Nemrud'u yok eden neydi? Bir topal sinekti. Firavun'u yok eden neydi? Suydu. Bir denizde yok olup gitti. Nerede? Kızıldeniz. Diğerlerine baktığınız zaman Allah Celle Celaluhu'nun bize doğal olarak verdiği ve vermediği takdirde yaşamamızı mümkün olmadığı o halleri onlara bir musibet olarak vermiştir. Yağmuru, işte gök gürültüsünü, şimşekleri, birçok kavmi bunlarla yok etmiştir. Eğer ki siz ve biz müminler olarak merhametli olursak, Allah'ın emrettiği çizgiler, peygamberin gösterdiği yoldan gidersek, Allah Celle Celaluhu'nun bize sunduğu her şey bize merhamet olur. Yağmur bize rahmet olur. Allah'ın bize verdiği güneş bizlerin ürünlerinin çıkmasına vesile olur. Ama merhamet göstermez, Allah'a itaat etmez ve asilikte ileri gidersek yağmur sele dönüşür. Yağmur felakete dönüşür ve bizleri yok eder. Ha bu şu manaya gelmesin. Efendim yağmurlar, seller akıyor da işte bunların hepsi musibettir diye değerlendirip milleti Allah'a asi gelmiş olarak mı değerlendiriyoruz diye bir husus aklınıza gelmez. Ama sonuç olarak bunlar birer musibettir. Müslüman için imtihan, Müslümanlığı kabul etmeyen için bir cezadır. Çünkü inançlı insan denizde boğulsa şehit olur. Depremde enkazın altında kalsa yine şehit olur. Mümin için kaybetmek diye bir şey söz konusu değildir. Kaybetmek ancak kime aittir? Allah'a itaat etmeyenler, Resulünün yolundan gitmeyenler için geçerlidir. Bize düşen nedir? Allah'ın bize gösterdiği merhameti, rahmeti biz de etrafımıza göstermek durumundayız. Etrafımızdaki fakirleri gözeteceğiz. İnsanlara hoşgörülü davranacağız. Düşüncelerine saygı duyacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kavga etmeyeceğiz.
Bu dünya ne bize kaldı, kalacak, ne de bizden öncekilere kaldı, ne de bizden sonrakilere kalacak. Ahirette bizi kazandıracak olan sadece ve sadece imanımızdır. İmanımızla beraber amelimizdir. İman yoksa amelin de bir değeri yoktur. Ne kadar iyi bir insan olursan ol, amel ancak imanla değer bulur. İman ise alçak gönüllü olmayı, karşıdakilere merhametli davranmayı, karşıdakileri yok etmek için hareket etmemeyi öngörür. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman neyi görürüz? Merhameti net bir şekilde görürüz. Düşünün, Mekke'yi fethetmiş bir komutan. Karşısında kimler var? Kendisinin kafasına deve işkembesi atmış, yollarına dikenler sermiş, onu öldürmeye kalkmış, onu yurdundan ne yapmış? Uzaklaştırmış olan kimseler dururken, karşısında tir tir titrerken Allah Resulü, ey Mekkeliler benden ne beklersiniz diye sorduklarında onlar Hazreti Yusuf'un kıssasını hatırlatarak bir kardeşin bir kardeşe olan merhametini bekleriz dediklerinde Allah Resulü serbestsiniz, sizleri affetti diyerek karşılık verdi. Sorarım size, hangimiz bunu kabul edebiliriz? İşte ailemize tasallut eden, bizlere eziyet eden kimseleri affedebilir miyiz? Zor değil mi? Nefse zor gelen bir şey. Ama Allah Resulü alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberdi ve merhametini ortaya koydu. Zaten Allah Celle Celaluhu, eğer sen katı ve sert olsaydın, kalbin katı olsaydı sen ne yapamazdın? Etrafında hiç kimseyi bulamazdın diyor ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu. Sen bizim sana verdiğimiz merhametle onlara iyi davrandın, etrafında onları toplamaya vesile oldun. Ne yap? Onlarla istişare et diyor. Kimle? Etrafınla, Müslümanlarla istişare et. Ve bir karara vardığın zaman da kararında sabit kal. Ve Allah'ın rahmetini, merhametini ne yapma? Hiçbir zaman unutma diye Allah Celle Celaluhu Resulü'nü hatırlatmada bulunuyor. Biz de onun ümmeti olarak şunu hatırlamak durumundayız ki merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna merhamet etmeden varan ahireti kaybeder. İnsanlara merhamet göstereceğiz. Her yaratılan varlığa merhamet göstereceğiz. Rabbim de bizlerin gösterdiği o merhamete kat kat fazlasıyla merhamet gösterecek ve bizleri cennetiyle muamele gören kulların arasına dahil edecek diye umuyoruz. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbim bizleri merhametli eylesin. Rabbim şeytana uyup da gaddar olanlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.